Lige tutunma umutlarını mucizelere bırakan Bursaspor, on beş maçlık galibiyet hasretine dün de son veremedi. Yeşil Beyazlılar, T F F ikinci. Lig Beyaz Grup yirmi sekizinci hafta maçında sahasında ağırladığı güçlü rakibi Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekize iki ila sıfır mağlup olarak haftayı on üç puanla yine son sırada tamamladı. yüzüncü Yıl Atatürk Stadyumunda oynanan karşılaşmaya Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz golle başladı. on birinci dakikada İzmir temsilcisinde Çağatay Yılmaz'ın orta sahada yaptığı top kaybını iyi değerlendiren Emre Nefiz, ara pasıyla Erhan Çelenk'i hareketlendirdi. Bomboş durumda ilerleyen Erhan, Deniz Aydın'ı mağlup ederek Bursaspor'u bir sıfır yenik duruma düşürdü. Golün ardından, geçmiş maçların aksine kabullenmiş bir görüntü sergilemeyen Bursaspor, reaksiyon verirken, yirmi sekizde kaleciyle karşı karşıya kalan Çağatay'ın vuruşu kaleci Korcan Çelikay'dan döndü. otuz ikide ise şık çalımlarla soldan ceza sahası içine giren Abdullah Tazgel'in vuruşunda kaleci Korcan'a çarpan top kornere gitti. Çağatay atamadı, dönüşü gol oldu. otuz altı ve kırk beşte konuk ekibin ağlara gönderdiği iki top ofsayt gerekçesiyle gol değeri kazanmazken, ilk yarı bir ila sıfır İzmir ekibi lehine sona erdi. İkinci yarının büyük bölümünde topa sahip olan Bursaspor aradığı golü bir türlü bulamadı. Net pozisyonlar yakalayan Yeşil Beyazlılar, Eren Güler ve Çağatay Yılmaz ile gole yaklaşsa da sonunu getiremedi. altmış dörtte gelişen Bursaspor atağında içeri çevrilen top Bucasporlu Emir Bilgin'in eline çarptı. Bursasporlu oyuncular pozisyonun ceza sahası içinde olduğunu ve penaltı verilmesi için itiraz ederken maçın hakemi Fevzi Erdem Akbaş, ceza sahası çizgisinin hemen üstünde pozisyonun meydana geldiğini belirterek serbest vuruş kararı verdi. seksen dörtte ise Çağatay'ın net pozisyonda topu dışarı göndermesinin hemen ardından Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekizin yakaladığı atakta Yasin Öztekin topu filelerle buluşturdu ve farkı ikiye çıkardı. Timsah, sahadan iki ila sıfır mağlup ayrıldı. Sonucu tecrübe belirledi. Açık konuşayım, Bucaspor karşısında galibiyet için çok beklentim yoktu. Erken gelen gol sonrası takımın diğer maçlardaki gibi oyundan düşeceğini düşünmüştüm. Lakin Bursasporlu futbolcular, iyi bir reaksiyon verdi. Yakalanan net pozisyonlar var, belki biri gol olsa maçın gidişatı daha farklı olabilirdi. Mücadele anlamında rakipten geri kalmadı yeşil beyazlı oyuncular. Dünkü maç özelinde farkı tecrübeli oyuncuların getirdiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Ama maçın geneline bakarsak Bursaspor'un en azından bir puanı kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. Geride kalan maçlarda pozisyon bulma zorluğundan bahsediyorduk. Dünkü mücadelede bunu zaman zaman çok iyi yaptı takım, lakin bu kez de sonuçlandırmada sıkıntı büyük olunca mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Puan farkı on dört oldu düşme hattının üzerindeki takımlarla. Buradan geri dönüş olur mu, pek zannetmiyorum. Zira on altı maçtır kazanamayan bir takımdan bahsediyoruz. Umudumuz iyice tükeniyor, kendimizi malum sona hazırlıyoruz. Çarşamba günü deplasmanda oynanacak Adıyaman F K maçı da kazanılmazsa artık iyice havlu atarız.